Sevgili seyirciler, geçtiğimiz haftalarda Türk-İran ilişkileri büyük bir kriz atlattı. Sıcak bir sürtüşmenin ucundan dönüldü. İki ülke arasında önemli pazarlıklar yapıldı. Pazarlığın konusu da tabii ki PKK'ydı. Bu programda size iki ülke yetkililerinin karşılıklı iddialaşmalarını ve yaşanan gerilimli anların perde arkasını getirdik. Pazarlığın iç yüzünü ve sonunu öğreneceksiniz. Tahran, İran'ın kalbinin attığı başkent. Bu başkent geçen ay Ankara'dan gelen bir haberle sarsıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri PKK kamplarına karşı bir harekat planlamış ancak son dakikada vazgeçilmişti. Daha bu haberin üstünden 12 saat geçmeden Ankara'dan ardı ardına mesajlar yağmaya başladı. Türkiye sesini yükseltmiş ve ya siz vurun veya bırakın biz vuralım diyordu. Türkiye'yi böylesine birdenbire ayağa kaldıran gelişme PKK'nın Türk-İran sınır boyunca yerleşmeye başlamasıydı. Türk istihbaratına göre küçük dahi olsa PKK yerleşim üniteleri Maku, Diri, Salmas, Zola, Esendere, Jermi ve Zagros adlı köy ve kasabaların civarında tespit edilmişti. Bardağı taşıran damla da Van'ın Başkale ilçesindeki karakola saldırıp 20 eri şehit eden PKK militanlarının İran istikametine doğru kaçmalarıydı. PKK Kuzey Irak'ta barınamayacağını anlayınca Türk, Irak, İran arasındaki üçgeni daha fazla kullanır olmuştu. İran'la geçtikleri anda da Türk Silahlı Kuvvetleri'nden kurtulabiliyorlardı. Ankara için işte bu kabul edilemeyecek bir durumdu. Genelkurmay çeşitli seçenekleri içeren bir plan hazırladı. Diplomatik girişimden kampları İran ile birlikte vurmaktan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tek başına müdahalesine kadar bir dizi senaryo Başbakanın önüne kondu. Emir verildiği anda uçaklar kalkacaktı. Başbakan ve Cumhurbaşkanı'nın ilk kararları askeri bir harekat yerine İranlılarla direkt temasa geçmek oldu. İran Devlet Başkanı Rafsancani'ye mesaj yollandı. Ve aradan 12 saat geçti geçmedi yanıt geldi. Rafsancani sadece yanıtı değil, Dışişleri Bakanlığı'nın 2 numaralı kişisini Brucerdi'yi de Ankara'ya yolladı. Taraflar karşılıklı masaya oturduklarında ortaya çıkan ilk anlaşmazlık, PKK'nın İran topraklarında gerçekten bulunup bulunmadığıydı. Türkiye'nin bu konuda hiç tereddüdü yoktu. Kamp sayısı giderek artıyordu.
Biz İran'daki PKK mevcudiyetini tespit ettik. Bu İran makamlarına da bunu bildirdik.
İranlı heyetin içinde askerler de vardı. Önlerine haritalar açıldı ve PKK kamplarının yerleri teker teker gösterildi. Ancak İranlılar da son derece kesin konuşuyorlardı. Türk heyetiyle bu görüşmeleri yapan İran Dışişleri Bakan Yardımcısı Brucerdi karşı bir öneri de bulundu.
ما قطعا کنترل بسیار قدرتمندانه روی مرزها و به همین دلیل هست که اگر حتی یک این
Türk güvenlik temsilcilerine haydi gelin, hemen şimdi birlikte hareket edelim ve gösterdiğiniz yerleri ziyaret edelim. Eğer orada kamp görürsek hemen anında müdahaleye hazırız dedik. Ancak Türk yetkililer bu teklifimizi nedense kabul etmediler. Zira biz İran topraklarında PKK kampı olmadığından eminiz.
فرصت رو پیدا بکنیم که وارد بشیم، ما می‌زنیم. تعدادی رو عملا ما از بین بردیم.
Şu anda bizim tespit ettiğimiz kamplar yerlerinde olmayabilir, oradan başka yerlere kaymış olabilirler. Ama İran'da Türkiye sınırına yakın bölgelerde PKK'nın mevcudiyetinin olduğu bir gerçektir. Bunu İran makamlarına da biz bildirmiş bulunuyoruz.
Yine de ister gezici ister kalıcı olsun İran sınır boyunca herhangi bir PKK kampı olduğu yönündeki Türk istihbaratını kesinlikle kabul etmiyor. Kabul etmedikleri diğer bir noktada bulunduğu takdirde PKK'nın ortak bir harekat veya Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tek başına İran topraklarına girmesi. Burası bizim egemenlik bölgemizdir ve ne gerekirse biz yaparız. PKK'yı biz imha ederiz diyorlar. Türk ordusunun Kuzey Irak'taki gibi sıcak takibine kesinlikle yanaşmıyorlar. İran İçişleri Bakanı Beşareti, PKK konusunda en duyarlı olan ve ülkenin bu konudaki en yetkili kişisi. Beşareti'ye göre PKK, Türkiye'nin ve İran'ın ortak düşmanı durumunda. İran bu sözü ilk defa böylesine açıkça söylüyor. Hatta daha da ileri gidiyor ve eskinin tam tersine Türk-İran sınır bölgesinin tümüyle emirlerindeki kuvvetlerin kesin kontrolü altında olduğunu açıklıyor.
بسم الله الرحمن الرحیم. من مواضع کشورم رو
PKK bizim için bir terör örgütüdür. Türk devletine karşı silahlı mücadele yapan, istikrarı bozan bir gruptur.
PKK یک
Bunların İran topraklarında yeri yoktur.
مردمشون و دولت دست به اسلحه زدن
Türk-İran sınırı kapatılmıştır. Hiçbir PKK'lının girip çıkmasına izin vermeyiz.
ترکیه
Bu konuda hiçbir kuşkunuz olmasın.
و هیچ گونه نفوذ و پایگاهی هم در کشور ما.
İran toprakları PKK'ya kapalıdır.
İçişleri Bakanı bu söyleşimi sırasında Türk basınına yansımamış önemli bir açıklama da yaptı. Haziran ayı içinde sınır boyunda bir PKK'lı grubun İran Güvenlik Kuvvetleri tarafından tespit edildiğini, taraflar arasında çatışmalar çıktığını söyledi.
2 هفته پیش نیروی انتظامی ما در درگیری با اینا 4 تا شهید اتومبیل اینها، اتومبیل نیروی انتظامی منهدم شد و 2 نفر هم از PKK کشته شدن که ما جنازه اونا را توسط مرزبانانمون به ژاندارم‌های ترکیه تحویل دادیم.
PKK'lılar bir askeri aracımızı imha ettiler. Çatışma sırasında 4 askerimiz şehit oldu. Biz de 6 PKK'lıyı öldürdük ve 40 tanesini de yakaladık. Hepsini Türk yetkililere teslim ettik. Olup bitenlerden Ankara'nın haberi var. Sadece bu kadar da değil. Geçen yıl içinde yine 40 kadar PKK'lı yakalandı ve Türkiye'ye teslim edildi. Biz bu konuda çok duyarlı hareket ediyoruz.
Şimdi Türkiye ile İran arasında bir de askeri işbirliği komitesi kuruldu. İstihbaratçıların yanı sıra askerler de kendi aralarında bilgi alışverişinde bulunacaklar. Ancak yine de Türk yetkililer kuşkulu. Acaba İran sürekli duyarlılık gösterecek mi? Yoksa bir süre sonra tutumlarını değiştirecekler mi? Türk-İran sınırı PKK'ya kapatılmıştır. Girdiği takdirde vurulur, Sınırımız kapalıdır ve bu politika böyle devam edecektir. Bunu diyor biliyor muyuz?
من از جمله آخر شروع می‌کنم که قطعا این سیاست سیاست دائمی ما خواهد بود، چون ما
Son cümlenizden başlayayım. Evet, bu politika aynen devam edecektir. Zira Türkiye ve Türkiye'nin istikrarı bizim için çok önemlidir.
مشکل کشور همسایه‌مون ترکیه برای ما قطعا مهمه.
Türkiye'nin güvenliğine çok önem veriyoruz. PKK sınırı geçerse karşısında bizi bulacaktır.
ما به امنیت ترکیه اهمیت میدیم و معتقدیم که قطعا هم به نفع
Zaten bu nedenle çatışma oldu ve 4 askerimizi şehit verdik.
İran Dışişleri Bakan Yardımcısı böylesine kesin bir güvence verdikten sonra madalyonun öbür yanını çevirdi. İki ülke arasındaki duyarlılığın karşılıklı olması gerektiğini söyledi. Biz nasıl PKK konusunda duyarlı davranıyorsak, siz de İran rejimin aleyhinde faaliyet gösterenlere karşı aynı duyarlılığı göstermelisiniz dedi. Bu sözlerin altında açık bir mesaj okunuyordu. Yani Türkiye topraklarını İran aleyhtarı hareketlere açıyor mu?
همینطور است داشتیم با دولت ترکیه مطرح کردیم.
Bir sorunumuz daha var. Türk yetkililerle konuştuk, bize bazı listeler verdiler ve yardımcı oldular.
از همکاری دولت ترکیه هم راضی هستیم.
Hatta bazı İran rejimi aleyhtarlarını bize geri de verdiler. Arzumuz Türkiye'nin bu konuda daha da etkili olmasıdır.
تعدادی از اونها رو دولت ترکیه دستگیر کرده و تحویل ایران داده.
Bu durumda Türkiye ile İran arasında bir pazarlık olduğu ortaya çıkıyor. Yani sen şunu verirsen ben de bunu veririm gibi. Böyle mi durum?
بسم الله الرحمن الرحیم.
Uluslararası ilişkilerde bu çok normaldir.
حتما مطلع هستید که تماس خانم رسانجی
Zira ilişkiler menfaatler üzerine kurulur. Biz nasıl Türkiye'ye karşı silahlı mücadele edenleri engelliyor ve duyarlılık gösteriyorsak, Türkiye'nin de aynı şekilde İran aleyhtarlarına karşı duyarlı davranmasını bekleriz.
از طرف با جناب آقای هاشمی رفسنجانی رئیس جمهور ما خیلی قبل از این سفر صورت گرفت.
Bu da çok doğaldır.
Şu anda memnun musunuz Türkiye'nin o zaman bu karşılıklı bir pazarlık, bir alışveriş olduğuna göre siz kendi üzerinize düşenleri yapıyoruz diyorsunuz. Peki Türkiye kendi üzerine düşenleri yapıyor mu?
در این جهت تلاش خودش رو داره انجام میده، ولی اینکه به اندازه ما در این تلاش تا حالا موفق بوده یه مقدار ما تردید داریم، انتظار داریم که این تردید در آینده برطرف بشه.
Türkiye de çaba harcıyor. Ancak bizim kadar başarılı olduğunu söyleyemem. İnşallah bu konuda daha çok çaba harcar. Bugün için biz daha fazla sonuç alıyoruz.
Tam Amerikalıların deyimiyle sen benim sırtımı kaşı, ben de senin sırtını kaşıyayım şeklindeki bir işbirliği bu. Son derece ince bir dengeye bağlı. Anlaşıldığına göre İran rejim aleyhtarları Türkiye'de ne kadar çok susturulursa İran'da PKK'yı o kadar çok kıstıracak. Türkiye İran muhaliflerine göz yumarsa İran'da PKK'ya kapısını aralayabilecek. Bu gizli pazarlığı bir yana bırakacak olursak İran şu sıralarda çok kesin bir tutum içinde görünüyor. Kesin konuşuyor, kesin güvenceler veriyor. Peki neden? Ne oldu da İran'ın yaklaşımı eskiye oranla değişti?
İran şu sıralarda Amerika'nın baskısı altında. Amerikan ambargosu belki günlük hayatı henüz etkilemiyor ancak Tahran'da büyük rahatsızlık yaratmış durumda. Ekonomik ambargo nedeniyle Amerikan kaynaklı krediler kesiliyor, Amerikan şirketleriyle anlaşmalar iptal ediliyor. Bundan en çok zararı da petrol sanayi görüyor. Yenilenmesi gereken makineler duruyor, yedek parça sıkıntısı giderek artıyor. Avrupa ve Japonya ile de bu açık tam anlamıyla kapatılamıyor. Sonuçta ekonomi sıkışıyor. Enflasyon bir türlü kontrol altına alınamıyor. Ülkenin tepesindeki karanlık bulutlar da giderek toplanıyor. İran yalnızlığa itiliyor. Tabii bundan en çok kazançlı çıkanlar aşırı muhafazakar kesim. Rafsancani'nin batıya yönelik ılımlı yaklaşımı giderek zorlanıyor. Muhafazakarlar İran'ı eskisi gibi içine kapanık bir rejime ve tamamen devlete bağlı bir ekonomik sisteme itmeye çalışıyorlar. İşte İran böyle bir noktadayken Türkiye ile arasını gerginleştirmek kesinlikle istemiyor. Batıya açılan tek kapı sayılan Türk kapısının da kapanmaması için son derece duyarlı davranıyor. Ancak unutmamak gerekir ki İran'da Türkiye'nin Orta Asya'ya açılan en önemli karayolu kapısı. O kapının da kapanmaması şart. İşte birbirine kuşkuyla bakan ancak birbirine muhtaç iki komşunun hikayesi. Ankara, Tahran'dan çıkan bir ters tutumla sinirleniveriyor. Tahran'da Ankara'dan gelen ters bir sözle hemen surat asıyor. Tek ortak noktaları birbirlerine muhtaç olmaları.